Bugün sizlerle pamuk gibi poğaçalar yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi poğaçalar yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 6 su bardağı un kullanacağım klasik su bardağıyla. 2 adet yumurtamız var. İkisinin akı içerisine, sarısı üzerine olacak. 1 su bardağı klasik su bardağıyla diğer ölçülerimde yine. Sütüm var. Ilık süt kullanacağım. Böyle elinizi yakmayacak şekilde ılıklıkta olacak sütünüz. 1 su bardağı su, normal çeşme suyu kullanıyorum. Ilıtmadım suyumu. Normal ılıklıkta. 1 su bardağı sıvı yağ. 1 yemek kaşığı sirke. Sirke biraz daha böyle yumuşak kalmasını sağlayacak hamurumuzun, poğaçamızın çabuk bayatlamaması için kullanacağız sirkemizi. 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker. Eğer çok fazla şekerli sevmiyorsanız 1 veya 2 yemek kaşığı şeker de kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Bir paket instant mayamı karıştırma kabıma alıyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. Ilık suyumu ekliyorum. Ilıtmış olduğum sütümü ekliyorum. Güzelce şöyle bir karıştıracağım. Önden bir mayalanma işlemi yapacağız. 10-15 dakika kadar hafif böyle köpük köpük olana kadar bekleteceğiz bu karışımımızı. Daha sonra poğaçalarımızı yapmaya başlayacağız. Bu ön mayalanma işlemini yapmamızın sebebi hamurumuzun daha çabuk mayaya gelmesi için. O yüzden bu şekilde yapıp bekletirseniz daha kolay mayaya gelir hamurumuz. Şu an bekletiyoruz 10-15 dakika. Yumurtamın akını ve sarısını ayırdım. Akını içerisine ekliyorum. Sarısını da üzerine süreceğim. Sirkemi ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Güzelce bir karıştıracağız bu malzemelerimizi. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben de bu sayede sizlerle daha fazla lezzetli tarifler paylaşabilirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Karışımımız homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Karışımımız homojen bir hale geldi. Unumuzu ekliyoruz. Şöyle.
Unumuzdan biraz ekledik. Tamamını eklemedim. Şöyle yavaş yavaş bir karıştıracağız. Daha sonra kalan kısmını da ekledim. 5 su bardağı unumu eklemiş oldum. 1 su bardağı da daha unum var. Ona eklemedim. Elime yapışmaması için böyle bir tahta kaşıkla karıştırıyorum ben. Daha sonra elimle yoğuracağım. Normal böyle ele hafif yapışan bir hamur olacak. Çünkü ele yapışan bir hamur olursa poğaçalarımız yumuşak olur. Sert bir hamur yoğurursak o zaman poğaçalarımız da sert olur. O yüzden ele yapışan bir hamurumuz olacak. Efendim Ali?
Benim tuvaletime gelir misin?
Tamam, bir dakika. 6. su bardağı unumu da şöyle ekliyorum. Elimi de unluyorum ki elime çok fazla yapışmasın. Böyle güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Aşağıdan yukarıya doğru güzelce karıştıra karıştıra hamurumuzu yoğuruyoruz. Ununuzu lütfen yavaş yavaş ekleyin ki çok fazla sert olmasın hamurunuz. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre su çekme kapasitesi farklı olabilir. Yani un çekme kapasitesi farklı olabilir. O yüzden dikkatli ekleyin ununuzu. Güzelce yoğuruyorum ben. 3-4 dakika hamurumu bu şekilde güzelce yoğurdum ben. Yani 3-4 dakika yoğurursanız güzel bir hamur elde edersiniz. Bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde katlaya katlaya sürekli bir şekilde yoğurdum ben hamurumu. Şöyle parmak uçlarıma özellikle göstermek istiyorum. Hafiften böyle ele yapışan bir hamur oldu. Güzelce üzerini düzlüyorum. Üzerine streç film çekeceğim. Örteceğim, kapatacağım. Hamurumun üzerine güzelce kapatıyorum streç filmiyle. Önceden 50 derecede ısıttığım fırınıma göndereceğim. Orada yarım saat mayalanmasını bekleyeceğim. 50 derecede ısıtıyoruz. Sonra fırınımızı kapatıyoruz. Daha sonra hamurumuzu mayalanmak üzere fırına gönderiyoruz. Yani fırınımız kapalı bir şekilde hamurumuz yarım saat orada dinleniyor. Eğer hava sıcaksa kolay bir şekilde dinlenecektir. Tezgahın üzerinde de dinlendirebilirsiniz. 1 saat, 1,5 saatte tezgahın üzerinde de hamurumuz dinlenebilir.
Hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Puf puf oldu hamurum. Bu şekilde kabarmasını sağlayın. Güzelce kabardıktan sonra artık poğaçalarımızı yapabiliriz. Şöyle hamurumun mayasını alıyorum. Kenarlarındaki hamurları da alıyorum. Bu şekilde güzelce hamurumuzun mayasını alıyoruz. Hamurumdan bezeler alacağım. Bu şekilde şöyle bezeler alıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bezelerinizi. Ben bu büyüklükte yaptım. Şu şekilde elinizde kestirerek istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz bezelerinizi. Bu şekilde yuvarlıyorum bezelerimi. Şöyle yine bezeler alıyoruz. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Şöyle içe doğru katlayarak bezelerimi yapıyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Tepsimin içerisine alıyorum. Şu şekilde içe doğru katlayarak biraz fazla geldi. Şu şekilde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Poğaça hamurlarımı hazırladım ben. 12 adet poğaça hamuru elde ettim. 200 gram lor peyniri kullanıyorum. Ben içerisine hafif tuz ekledim. Çünkü tuzsuz bir peynir olduğu için hafifçe tuz ekledim. İsterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. 200 gram lor peyniri kullanıyorum. Hamurumu aldım. Şu şekilde avucumun içerisinde bastırarak büyütüyorum hamurumu. Yayıyorum şu şekilde. Ben uzun poğaçalar yapacağım. Eğer yuvarlak yapacaksanız yuvarlak şekil verebilirsiniz. İçerisine şöyle peynirimden ekliyorum. İsterseniz peynirinizin içerisine maydanoz da doğrayabilirsiniz. Ben sade yapıyorum. Şu şekilde kapatıyoruz hamurumuzu. Güzel sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Daha sonra elimle bu şekilde kapattığım kısma bastırıyorum ve ters çeviriyorum. Şöyle güzel düzgün bir form vererek yağlı kağıt serili olan tepsime yerleştiriyorum.
Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz. Hamurumdan alıyorum. Şöyle uzun şekilde yapıyorum. Bu defa da bu şekilde yapmak istedim ben. İsterseniz yuvarlak şekilde de kapatabilirsiniz. İçerisine bu şekilde peynirinizi koyduktan sonra yuvarlak şekilde de kapatılabilir. Birazcık daha koymak istiyorum. Şöyle bu kısımdan, uç kısmından şu şekilde kapatıyorum. Güzelce kapattığınızdan emin olduktan sonra üst kısmını düzlüyoruz. Bu şekilde. Daha sonra diğer elime alıyorum. Bu şekilde yağlı kağıt serili olan fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Diğer hamurumu da alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle uzun bir form veriyorum. Şeklimizi verdikten sonra yine peynirimden ekliyorum. Yeteri kadar ekliyoruz peynirimizden. Şu uç kısmından yine içe doğru katlayarak kapatıyorum. Tekrar şöyle geçiyorum. Güzelce kapattıktan sonra üzerine şu şekilde düzlüyoruz ve ters çeviriyorum. Fırın tepsime yerleştiriyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Diğer hamurumuzu da aldık. Ters çevirip bu kısmını bu şekilde bastırırsanız hamurunuzun üst kısmı daha düzgün olacaktır. Poğaçalarınızın üst kısmı bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim peynirimin bir kısmı arttı. İsterseniz sizler 150 gram da kullanabilirsiniz peynirinizi. Az veya çok koymanıza bağlı böyle artabilir peyniriniz. Şu şekilde kapatıyoruz. Güzelce tekrardan kapatıyorum. Şöyle iyice kapandığından emin olduktan sonra üst kısmını düzeltiyorum. Ve tepsime alıyorum. Şöyle ters çevirdikten sonra bu kısmının daha düzgün olmasını istiyorsanız söylediğim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Poğaçalarımız hazır. Üzerini böyle bir bezle kapatacağız. Üzerlerinin kurumaması için kapatıyoruz. 20 dakika dinlendiriyoruz. Tepsi mayası veriyoruz. 20 dakika sonra üzerlerine yumurta sarısı ve susam ekliyoruz.
Hayır.
Poğaçalarımız dinlendi, mayalandı. Üzerindeki örtüleri alıyorum. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Yumurta sarısını çırptım ben. Üzerlerine yumurta sarılarından süreceğim. Çok hafif hafif süreceğim. Mayasını söndürmeden çok yumuşak dokunuşlarla yumurta sarımızı güzelce sürüyoruz.
Anne hadi ben kaçar.
Şöyle hepsinin üzerine güzelce yumurta sarısından süreceğim. Poğaçalarımın üzerlerine yumurta sarısından sür. Poğaçalarımın üzerlerine susam serpiştiriyorum. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Ben biraz böyle susamlarla süslemek istiyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecede fırınımıza göndereceğiz poğaçalarımızı. Bu şekilde güzelce kabardılar. Tepsi mayasını verdik. Güzel, yumuşak, puf puf poğaçalarımız olacak. Fırınımıza gönderiyoruz. Fırınımızda yarım saat boyunca 30 dakika pişiriyoruz. Lütfen kontrollü olun. Fırınlarınız farklılık gösterebilir. Daha erken veya daha geç pişebilir. Dikkatli olun lütfen. Poğaçalarımız pişti. Hala çok sıcaklar ama pamuk gibi oluyor poğaçalarımız. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir şekilde de kabardılar. Şöyle yine de sıcak olmasına rağmen şöyle hafiften bastırmak istiyorum. Bakın yine tekrardan yavaş yavaş kabarıyor poğaçalarımız. Çok lezzetli, aynı zamanda da pamuk gibi oldu poğaçalarımız. Gerçekten denemek isterseniz, denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.